Crypto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Legion Network'a katılmıştık. Ee, ayın yirmisinde çekim işlemleri açıldı. I D O'dan katılanlar, ön satıştan katılanlar bozdurabilmeye hak kazandı. Biz airdrop'a katılanlarsa ayın yirmi dördünde bozdurma işlemi yapıp çekebileceğiz. O da tüm bakiyemizin yüzde yirmisini claim edebileceğiz. Geriye kalanları on taksit halinde çekim yapabileceğiz arkadaşlar. Borsaya çıkar çıkmaz, e, on x yaptı. Ya sıfır nokta yedi dolarları gördü. Şu an sıfır nokta on yedi dolara düştü tekrardan. Çünkü I D O'dan girenler sattılar arkadaşlar. Ben elimde tutacağım, değerlenmesini bekleyeceğim ama çekim yapmak isteyenler için bu videoyu hazırlıyorum. Öncelikle iki şekilde çekebiliriz. Birincisi Bybit borsasına listeli olduğu için Bybit borsasına kayıt olup aşağı linki bırakacağım. K Y C yapıp o borsaya çekebiliyoruz. İkincisi de MetaMask ya da Trustwallet gibi bir cüzdana, zaten bağlamayı anlatmıştım bir önceki videoda. Oradan PancakeSwap üzerinden swap ya-, yapıp cü-, borsalarımıza çekebileceğiz. Peki bir de bir hatırlatma yapayım tekrardan. Bizim arkadaşlar burada wallet bölümünde kesinlikle şu private key export deyip alın mutlaka. Çünkü uygulamaya güncelleme gelecek ve giriş için private key isteyecek bizlerden. Almazsanız, saklamazsanız giriş yapamazsınız. Öncelikle MetaMask'tan bahsedeyim sizlere. MetaMask'ta nasıl swap yapacağız? Şöyle baştan göstereyim. Wallet'a tıklayalım. Binance Smart Chain ağında olduğu için burada B N B bulundurmak zorundayız. Ne kadar fee ücreti keser o gün göreceğiz. Ona göre B N B yatırabiliriz buraya. Nasıl yatırıyorduk? B N B'ye tıklayıp Receive deyince bu kodu kopyalayıp herhangi kullandığımız borsadan buraya B N B gönderebiliyorduk arkadaşlar. Ne kadar fee ücreti olduğunu şu an kestiremiyoruz. Zaten Legion Network'ü import etmeyi bir önceki Legion Network videomda anlatmıştım. Hem Trustwallet'a hem MetaMask'a. Oradan bakabilirsiniz. Oralara değinmeyeceğim şimdi. Biz bunu Bybit dışında PancakeSwap'tan swap yapabiliriz. Browser'a tıklayacağız bu bölümden. Buraya arkadaşlar PancakeSwap nokta finance yazın ya da tarayıcı olduğu için PancakeSwap yazıp Google'dan direkt girebiliyorsunuz. Şöyle baştan göstereyim. Bu şekilde gelecek sizlere. Connect diyeceğiz. MetaMask ve bağlantı yapılmış olacak arkadaşlar. Trade'e gireceğiz. Çekim işlemleri yirmi dört Nisan'da açılınca.
Şöyle çevirelim. B N B'ye çevireceğiz. Şu cake olan yere biz Legion Network ekleyeceğiz. L G X yazalım. Bakın arkadaşlar, dikkat edin. L G X çıktı ama Logix coin. Yani bu coin değil. Onun için biz en mantıklısı kontrakt adresini yazmak buraya. Onu da coinmarketcap nokta com'dan L G X Legion Network yazıp burada Binance Smart Chain'de bağlı olduğunu görüp zaten buradan kopyaladığımızda gelelim buraya yapıştıralım arkadaşlar. Özür diliyorum. Şuraya yapıştırınca L G X çıktı. Buna tıklıyoruz. Şu an balans sıfır diyor. Çekim yaptıktan sonra burada maksimuma tıklayacağız. Ne kadar bakiyemiz varsa buraya tıklayacağız. Enter an amount deyip onay verecek ve B N B'ye dönüştürülmüş olacak. Fee ücreti burada gösterecek zaten arkadaşlar. Sistem aynı. MetaMask üzerinden de PancakeSwap'tan bozacağız. Trust Wallet'ta da kullananlar için de soruyorlar Trust Wallet'ta nasıl olacağız diye. Onu da şimdi bahsedeyim. Gene import etmiştik Legion Network'u Smart Chain ağında. Burada da dApps bölümüne geliyoruz. Yine aynı PancakeSwap bölümüne geliyoruz. Şuradaki seçeneğin Smart Chain olmasına dikkat edin. Cüzdanı disconnect yapalım. Burada da gösterelim. Connect diyelim. Burada Trust Wallet'ı seçiyoruz. Şöyle Cake bölümüne tekrardan kontrakt adresini yapıştırıyoruz. Aynı şekilde Legion Network çıktı. Import diyoruz. Underset diyoruz. Import diyoruz. Legion çıktı. Bakiyemiz kaçsa maksimum diyoruz ve B N B'ye çevirip Enter an amount deyip çevrim yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi B N B fee ücreti ne kadar kesecek ona göre yatırım yapacağız. Yani yirmi dört Nisan'da açılınca hızlı olmamıza fayda var çünkü fiyatı daha da düşer. Ben bu işlemleri yapmayacağım. Ben cüzdanıma geldi, gelince saklayacağım arkadaşlar. İleride değerleneceğini düşünüyorum. Zaten airdroplara katılım amacımız da biraz o. İleriki dönemlerde bize güzel bakiyeler, güzel paralar kazandırsın diye arkadaşlar. Bunun dışında ekstra bir durum olursa, sorun yaşayan olursa, e, videonun altına yorum yapabilirsiniz. Telegram grubunu takipte kalın. Bilgilendirmeleri oradan yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.